Lay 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 lay. Evime gideyim, gündüz olmuş. Lay lay lay. Hmm, hmm. Bir sürü ağaç var. Bu ağaçları da gebertmek gerek. Hmm. Lan! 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 Evimi köylü sahiplenmiş. Gel buraya. Neredesin? Kör mü oldum yoksa? Ay. Lan! Lan! Ev al beni. Neyse. Ben kendime yeni ev yaparım. Evsiz kaldım. Şaka yaptım. Evim var benim. <laughs> Dıt. Benim evim var. Hem de çok güzel. Boş ver lan, yeniden ekerim. Benim evim var. Hem de çok güzel. Madem kazıyorum burada. O bok gibi evi bir daha iste. Ama ama lan geber. Hala gitmiyor. Ama ineklerim kaldılar orada. Şimdi ne yapacağım? Neyse. Şimdi ben nereye kazmam gerek? E şunları kazayım, belki maden çıkar. Ay daha mı fazla alta kazsam. Şuradan kazmaya. Oh my god. Çok güzel, muhteşem, muhteşem. Ay ışık mı yok be? <gasps> Muhteşem ama canlı olsaydık daha güzel olurdu. Bunları toplardık. Ama ziyan edeyim. Oh my god. Demek ki burada bir maden var. Ne bileyim lan ben maden olup olmadığını. Hepsini toplayacağım ama hiçbir bir şey çıkmıyor canlı olmadığım için. Ay yani survival olmadığım için. Neyin kafasıdır bu? Sütlü köpüklü kafası. Allah belanı versin. Aferin size. Ay uçayım, korkuyorum. Bir yere ışık koyayım lan, bu ne? Ben şimdi nereye kazacağım? Burayı.
Üf. İş yapıyoruz burada. Seslere bakın. Işık koyayım. Allah'ım yarabbim. Acaba lan? Lan? Yoksa benim düşündüğüm şey mi? Evet. Benim düşündüğüm şey. Olamaz. Olamaz, maden değilmiş. Olamaz. Başka yeri kazmalıyım. Bu evin altı işe yaramadı. Hayır. Boş ver. Ben de burayı başka bir şey için kullanırım. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Lan? Ha. Şeymiş. Az önceki yer. Evet. Bir madene ulaşamadık. Bir madene ulaşamadık la. Bunun ikinci partını yapacağım. Şaka şaka üç. Neden diye sormayın. Çünkü bunun birinci partı vardı. Ama o bir part diye isimlendirmemiş. Şuradan atlarsam bir şey olur mu diye korkuyorum. Ölür müyüm? Bilmem. Ve onlar aç. Onlar fakir. Ne oluyor lan? Onlar açtı. Onlar fakir. Ay nerelere girdim ya. Şimdi kaplamak istiyorum buraları ama çok uzun sürecek. Neyse her yeri delik deşik edelim. <gasps> Oh my god. Evet. <gasps> Tövbe tövbe. Bunu buldum diye sevinen ben. Aferin size. Nerede lan bu? <gasps> Su sesi. Siz de duyuyor musunuz? Allah'ım ya Rabbim. Ne çıkacak? Allah'ım hemen bir ışık koyayım da etrafı görebileyim. Oh my god, çok yakındayım. Allah'ım ya Rabbim.
Neredesin lan? Ay çok güzel. Korkuyorum ne çıkacak diye. Lan çıktı. Çok yakında, korkuyorum. Hala su sesi var. Ama bir şey yok. Sanki derken bir bakmışsın ki yola çıkmış. Allah'ım ya Rabbim demişsin. Allah'ım. Oğlum neden çıkmadı? Bak sekiz dakika oldu. Dakika değil. Şimdi yedi. Allah'ım ya Rabbim neredesin lan? Bak hala o sorulardan çıkıyor. Yoksa orada mı? Allah! Allah! Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aferin size. Aferin size. Allah'ım ya. Boğuluyorum lan. Muhteşem. Evimin altında gizli bir yer bulmak magic. Dı.